Abi Jet instalock at bir anda ama.
Bro, ağır top selamlar.
Bir anda instalock at böyle tık tık. İşte bu.
Öngörü açıldı bu arada.
Şimdi bu da bozacak oyunu.
Göstersem o alacaktı değil mi?
E tabii ki.
Senin o ananı sikmedim mi şimdi?
<laughs> Orospu çocuğuna bak şimdi.
Bak şimdi bak sana ama ben şimdi. Allah Allah.
Senin o ananı siktim, gel buraya.
Ya amına kodum çocuğu, sende o yarak var mı? Beni delirtme ya.
Sakin sakin.
Aa, Jose.
O flash mı atacaksın amca?
Aa ağır top.
Bak bu orospu çocuğu da- Ağır top işte, ben size dedim.
Ananı sikeceğim kanka.
Jose.
Orospu evladı ya. <laughs> Böyle oluyormuş demek ki.
Sabah sabah sabah.
Millet diyor ya bana yazıyor izleyiciler küfür yiyoruz diye. Bu hareket yapınca böyle oluyor değil mi direkt? <laughs> Hiç sorgusuz sualsiz küfür. Dojlasak mı acaba bu?
Selamünaleyküm.
Dojlayayım mı abi?
Dur bakalım ne olacak. Bence oynayalım ya. Bence vay, şu ağır topu çok merak ettim ben, dur.
Sky.
Ne var amına koydum çocuğu.
Bana ne sövüyorsun yavşak? Sen bu oyun bir on beş vurma o zaman görüşeceğiz seninle. Instalock Sky ya.
Kadro çekiyor amına koyayım. Böyle daha eğlenceli oldu.
<laughs> Bak işte eğlence otomatik geldi abi ben.
Instalok mu attım amına koydum çocuğu ya.
Evet görmüyor musun kilitledim ben oynayacaktım.
Başladı mesela.